Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan nüfus mübadelesinin 99. yıl dönümü dolayısıyla Süleymanpaşa Sahil Dolgu Alanı'nda etkinlik düzenlendi. Programa Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, CHP Tekirdağ İl Kadın Kolları Başkanı Nurten Yontar, partililer ve vatandaşlar katıldı. Günün anlam ve önemini belirten protokol konuşmalarından sonra denize karanfiller bırakılmasıyla program sona erdi. Tam 99 yıl önce 30 Ocak 1923 tarihinde Lozan Antlaşması'na ek olarak Türkiye Cumhuriyeti ve Yunan hükümeti arasında Türkiye'deki yerleşik Rum Ortodoksları ile Yunanistan'daki yerleşik Türk Müslümanların zorunlu göçünü öngören Mübadele Sözleşmesi imzalandı. 1 Mayıs 1923 tarihinden itibaren de sözleşme kapsamındaki insanlar zorunlu göçe tabi tutulmuşlardır. 500 bin Müslüman Türkiye Cumhuriyeti'ne göç etmiştir.
Tekrar tebrik ediyorum bir kez daha. Güzel bir etkinlik oldu. Ancak şu da var tabii. Biz burada bugün bu soğukta bile rahatsız olduğumuzu görüyoruz kendi kendimize ama o gün insanların 99 sene önce geriye gidin. Şu meydan, bu sahil binlerce, on binlerce, 100 bin, 150 bin, ondan on binlerce mübadilin geldiği ve gittiği, hareketli olduğu bir sahil.
Türkiye'de yerleşik Rum Ortodokslar ile Yunanistan'da yerleşik Türk Müslümanların zorunlu göçünü öngören mübadele anlaşması imzalandı. 1 Mayıs 1923 tarihinden itibaren de sözleşme kapsamındaki insanlar zorunlu göçe tabi tutulmuşlardır.